Şimdi telefon attığımızda Fatsa Doğa ve Çevre Derneği Başkanı Zeki Odabaşı var ve bu konuyu konuşacağız. Efendim merhaba. Şimdi maden sahasını genişletmek istiyor bu şirket.
Merhaba.
Tüm bu yaşananlara baktığımızda Fatsalılar nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya?
Hanımefendi, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Bizim bu çok önemli konumuza da bir yaramıza da parmak bastığınız için size de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Son gelişmeleri bahsedersek mevcut maden sahasına ek olarak dün tarihi itibariyle 26 Şubat 2020'de Sudere, Çöteli, Yeşiltepe, Aşağıtepe, Şenyurt köylerinde yeni ihaleler yapılacağını duyduk. Maden sahalarının genişletilmesi amacıyla. Ama çok şükür ki dün bu ihaleler gerçekleşmedi. Duyduğumuz istihbarata göre de vatandaşın ve çevrenin tepkisini göz önüne alarak şimdilik kaydıyla ertelendiğini duyduk. Ne derece doğrudur bilemiyoruz. Ama çok büyük tehlike içindeyiz. Yeşille mavinin birleştiği Karadeniz'imizin bu şekilde tahrip edilip yüzlerce yıllık birer çöl haline getirilmesi, yaşanmaz bir duruma getirilmesi artık halkın da çok büyük tepkisine neden olmaktadır. <clears throat> Şöyle söylemek gerekirse ben şahsen şu anda 3 köyü ilgilendiren maden sahası ile ilgili birçok olumsuzluklar var ama bunun 120 bin nüfuslu Fatsa'ya, Ünye'ye ve çevremize 300 bin nüfusun yoğun olarak yaşadığı bu bölgede nasıl bir etkiler yaptığını, neler var acaba değiştirdiği bir şeyler var mı diye yaptırdığımız bilimsel akademik bir çalışma var. Bu çalışmada bu işin erbabı insanlarla birlikte çalıştık ve Fatsa ile Ünye arasındaki arazilerin, suların muhtelif yerlerinden 42 tane örnek alarak dünyanın en prestijli olduğunu söylenen Kanada'daki bir firmada analiz yaptırdık. Analiz neticelerinde gördük ki Fatsa'nın çıkışındaki ve Ünye'nin girişindeki iki tane dere zehir akmaktadır. Neden diğerlerinde yok da bunlarda var diye bunların gerçek şeylerini 15 Mart günü halkın anlayacağı bir dile getirip, rapor haline getirip Fatsa'da halkımızla, siyasilerle ve bütün basın ve yayın kuruluşlarıyla paylaşacağımızı belirtmek isterim.
Evet. İki derede zehir akıyor diyorsunuz ve ayrıntıları da var. Bunu da 15 Mart'ta açıklayacaksınız.
<clears throat> 15 Mart'ta kısmet olursa çok detaylı olarak bu raporların içeriklerini halkımızla, insanlarla, siyasilerle ve basınla paylaşacağım.
Evet, şimdi bu siyanürlü maden arama faaliyeti yemyeşil 2000 dönümlük bir alanı çöle çevirdi. Bu çevre tahribatı neye varacak, nereye varacak?
Bu tahribatın nereye varacağını bilemiyoruz. Çünkü bu şu ana kadar yapılanlar bile yeterli sayıda tahrip ettiğini gördük. Eğer bu genişletme çalışmaları olursa bu ülkede hiçbir ürünümüz fayda etmez. Ne fındığımız, ne balığımız, ne diğer bal sektörü çok önemliydi Fatsa'da. Bu bölgelerde bu iş olmaz. Artı şu anda Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği ve Avrupa Birliği fonlarından 300 milyon euroluk bir destekle organize yaşam bölgesi, organize tarım bölgesi olarak söylenen bir proje var. Bu projenin de bu genişlemesi halinde uygulanması mümkün olmayacaktır. Çünkü organik yaşam ve organik tarımla bu zehirli arazinin yan yana veya uzaktan yakından hiçbir alakası yok. İkisinden biri mutlaka olmayacak. İkisinin bir arada olması mümkün değil hanımefendi.
Evet, yani şu anda Fatsa'nın, Ordu'nun yeşili, fındığı, suyu risk altında.
Evet, maalesef.
Evet, peki. Teşekkür ederiz katkılarınız için efendim. Hoşça kalın.